Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Xmax dört yüzü yirmi bin kilometre bakımı için Yamaha yetkili servisine götürüyorum. Bu bakımda neler yapılacak, neler değişilecek, kaç paraya mal olacak, bunların hepsini sizinle paylaşacağım. Tabii sonuçta ağır bakım olarak geçiyor arkadaşlar. Kayış değişiyor bildiğim kadarıyla. Ee, zaten motorun, e, göstergesinde de V B şeklinde, yani kayışın değişim kilometresinin geldiği şeklinde de bir uyarı geldi. Servis uyarısı yandı. Xmax dört yüzde yirmi bin kilometre. Xmax dört yüzü on altı bin beş yüz kilometrede almıştım arkadaşlar. on altı bin beş yüzde ben yağ değişimini yaptım. Ee, yine yetkili serviste yağ değişimi olmuştu. O zaman fiyat çok uygundu. Hani bin sekiz yüz lira gibi bir fiyat ödedim. Yani ara bakım bunlar zaten beş bindir. İşte ne bileyim on beş bindir. Bu ara bakımlarda çok fazla fiyat çıkmıyor. Esas fiyat genelde bu, e, kayış değişimleridir. İşte ne bileyim yirmi bin bakımı masraflı. Neden masraflı? Yani varyatöre bakım yapılıyor. Ayrıca bu Xmax dört yüzün diğer, e, serilerine göre iki, bir tane filtre fazladan var içinde. Yani motor tertibatı birazcık farklı. O yüzden ağır bakımlarında, özellikle filtrelerin değiştiği bakımlarda Xmax dört yüzün birazcık daha fazla çıkıyor. Serviste göreceğiz hepsini. Ben şimdi yirmi bin kilometreye geçirdim bu arada. Yani bunun bir sakıncası var mı? Bir sakıncası yok. Neye göre yok diyorum? Servise kendim sordum arkadaşlar. Yoldaydım. yirmi bin kilometreyi geçmişti. Yakınlarda bir Yamaha servisi vesaire bulursam öyle yaptırın diyordum ama bu bize, e, vakit kaybına sebep olacaktı. E, ona uğraşmak istemedik. Geldim ben de buradaki servisi aradım. Aradım, sordum. yirmi bin kilometreyi geçti. Acaba dedim bir sıkıntı yapar mı? Yani kayışla ilgili vesaire bir problem çıkar mı? Bir problem çıkmaz. Buyurun gelin dediler. Dediler yani o şekilde. Yani bu şu demek oluyor. Bu kayış yirmi bin kilometreden daha fazla dayanabiliyor. Ama yine de arkadaşlar motorun bakımlarını zamanında yaptırmak önemli. Şimdi bu hem motoru rahattır, hem sizin kendi konforunuzu sağlar, titreşimi azaltır. Şu an mesela, e, bana göre bir tık sesli çalışıyor. Bakalım bakımdan sonra neler olacak? Çalışmasında bir değişim olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi artık servisten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi servise geldim. Servise bir giriş yapalım. Önce girişimizi yapalım. Oradan bilgi alalım. Daha sonra devam ederiz.
Selamünaleyküm. Benim randevum vardı da. yirmi bin bakımına. Kolay gelsin, hayırlı işler. Evet, servisten çıktık. Gelelim yapılan işlemlere, maliyetlere, en çok merak edilen konu. Evet arkadaşlar, Xmax dört yüzün en maliyetli bakımı gerçekleştirildi. Neler tuttu, ne kadar tuttu, şimdi bunları göstereceğim. Müsait bir yer bulursam size bunları göstereceğim. Yalnız şu an motorda titreşimdi, hoplamaydı, zıplamaydı, hiçbir şey kalmamış. Komple değişti arkadaşlar. Kayıştır, bagajdı, bilmem neydi, hepsi değişti. Evet. Sakarya trafiği çok zor ya vallahi. Yoruyor insan. Şu trafikten bir atalım kendimize hele. Bayağı pürüzsüz yani şu an. Akıyor resmen motor. Hani titreşimden eser kalmamış. Masraftan kaçınmayacaksınız, yaptıracaksınız gerekeni. Motor şu an resmen akıyor. Ve yapacaksanız da yetkili serviste bu işlemleri yaptırın.
Devam et abi.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi kamerayı
Kapatayım mı? Bir daha sormuştun. <laughs> Yeni aldım, o zaman yoktu.
sormuştum. Ha, görüntü nasıl?
Abi bunu çok güzel. Çevirme vardı. E, çevirirler zannettim ama devam etmemi söylediler. Burada duran e, jandarma personeli hani kamera kullanıyor musun diye sormuştu. Tabii o zaman bende kamera yoktu. Şimdi de kamerayı e, <laughs> aldım. Şimdi şuradan bir Eşme sahiline girelim. Orada müsait bir yer bulalım. Motorun servis e, bakım kağıdına bir bakalım. Neler varmış, neler değişmiş, kaç paraymış. Onları bir görelim, gözden geçirelim. Evet, şimdi yapılan işlemleri görelim. Evet, yirmi bin bakımı yirmi bin sekiz yüz kilometrede gerçekleşmiş arkadaşlar. Şu anda baktığımızda ne görüyoruz bakın. Hava filtresi. Fiyatlar da burada. İkinci hava filtresi. Karter tafa pulu. Yağ filtresi. Varyatör filtresi. Buji. Xmax varyatör bakım kiti. Bunun içinde kayış, bagalar <clears throat> ee, vesaire var. Yamalık yarı sentetik bir nokta yedi litre. Yamalık ve şanzıman yağı. Bu da fiyatları da burada arkadaşlar bakın. Toplam fiyatımız on yedi bin altı yüz doksan sekiz T L. Burada e, işçilikte yüzde otuz beş indirim uygulanmış. E, bununla beraber ağır bakımımızı da tamamlamış oluyoruz. Şimdi ağır bakımı yaptım. Artık kafam rahat.
Bundan sonraki bakımlar o kadar maliyetli olmayacak. Şu an mevcut durumda yağ bakımı bin sekiz yüz T L arkadaşlar. beş bin bakımı bin sekiz yüz T L. kırk bin kilometreye kadar böyle bir ağır bakımı yok. Xmax dört yüzün bakım kısmı da böyle. Motorumdan gayet memnunum. Almak isteyenlere de bu video ipucu olsun arkadaşlar. Hava da çok güzel. Eve gitmem lazım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarımızda görüşürüz.